Keşke bu kadar okumasaydım diyen bir kızımızın videosu geziniyor şimdi ortalıkta. Herkes de bunu seyrediyor. Okudum da otuz bin lira bile maaş alamıyorum. Hiçbir arkadaşım otuz bin lirayı tutturamıyor. Keşke A yüz birde çalışsaydım diyor. Yıllar önce ben Alman bir aileyle sohbet ediyorum arkadaşlar. İki tane oğulları var bunların. Ne mezunları, ne yapıyorlar diye sordum. Meslek lisesini bitirdiler. Fabrikada işçi olarak çalışıyorlar dediler. E dedim sizin varlığınız da iyi. Niye üniversite okutmadınız? E, okutamadık ki. Ne için, nasıl okutamadınız diyorum. Ben hala kafam sadece paraya basıyor. E, izin vermediler. Üniversiteye gidecek okula yönlendirmediler çocuğu dediler. Olay şöyle gelişirmiş Almanya'da. Sen ilkokuldan itibaren öğretmenlerin değerlendirip karnenin bizde hani he, başarılarının devamını dilerim diye yazan bir bölüm var ya, oraya çocuğun gelişimiyle ilgili ve yönlendirilmesi gereken okullarla ilgili bilgiler yazılırmış ve öyle gide gide sonunda sen lise aşamasına geldiğinde üniversiteye mi gideceksin, Güzel Sanatlar Fakültesine mi gideceksin, meslek lisesine mi gideceksin, e, sağlık meslek lisesine mi gideceksin? Yani ona bile müdahale ederlermiş, karışırlarmış. Onun haricinde bir yere gidemezmişsin arkadaş. Param var, ben çocuğu efendim mühendislik fakültesine göndereceğim, yok. Ha, ama Türkiye'de özel okula gönderirsen, Romanya'da, Ukrayna'da özel okula gönderirsen parayı basıp da o ayrı. Ya bizde de herkes üniversiteyi bitirecek, herkes üniversiteyi bitirecek. Her şehirde üniversitemiz var hamdolsun.